Gelelim benim için Ocak iki bin yirmi beşin en değerli makalesine. En değerli dedim çünkü pektus hastalarında radyasyonsuz bir şekilde üç boyutlu taramayı öngören ve bunun kalp üzerindeki baskısını gösteren bir çalışma. Göğüs çöküklüğü tanısı için radyasyon gerektiren tetkiklerin altına girmek zorunda kalacağınızı düşünüyorsanız artık yanılıyorsunuz. Bu çalışma gösteriyor ki üç boyutlu taramalarla çok güzel pektusunuzun derinliğini ve kalbe bası miktarlarını göstermemiz mümkün. Araştırmacılar kalbin sıkışmasını tahmin edebilecek yeni matematiksel modeller geliştirdi. Yani artık bilgisayarlı tomografiye ihtiyaç duymadan bu tanıyı koymak mümkün. üç D görüntüleme hem güvenli hem de etkili bir tanı yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Devamı için Pektusname serisini takipte kalın.